Gaziantep İnşaat Mühendisleri Odası'nda gerçekleştirilen Demokrasi, Adalet ve Türkiye'nin Geleceği adlı konferansta konuşan Atatürkçü Düşünce Derneği Bilim Kurulu 2. Başkanı Profesör Doktor Ahmet Saltık, dünyada aydınlarını siyasal cinayetlere kurban veren başka bir ülkenin bulunmadığını belirterek şu şekilde konuştu.
Acaba dünyada Türkiye denli böylesine ardışık çok sayıda aydınını kurban veren, siyasal cinayetlere kurban veren bir başka ülke var mı? Buradan başlayalım. Örneğin İngiltere'de buna benzer olaylar yaşanıyor mu? İskandinav ülkelerinde var mı? Oraları geçelim. Örneğin Cezayir'e geçelim, Tunus'a geçelim. Avrupa ülkelerini bırakalım. Var mı Kuzey Afrika ülkelerinde? Biraz aşağıya inersek belki Sudan'da olabilir. Çok geri kalmış kimi ülkelerde. Onlarda da yok. Ben baktım sayıca ardışıklık bakımından birbirini izleme bak. Orta Doğu'ya geldiğimde iş biraz karışıyor. Irak'ta bile Türkiye kadar yok. Suriye'de yok. Afganistan'da yok. Pakistan'da yok. Arkadaşlar içim ezilerek söylüyorum. Türkiye bu anlamda birinci. Açık ara dünya birincisi.
Atatürkçü Düşünce Derneği Gaziantep Şube Başkanı İsmail Tümer ise konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
12 Eylül faşist darbesiyle Cumhuriyet devrimi kazanımlarının önemli bir kısmını yitirirken dönemin devrimci aydınları gelecek tehlikenin daha büyük olduğunu öngörerek Profesör Doktor Muammer Aksoy önderliğinde Atatürkçü Düşünce Derneği'ni kurdular. Derneğin kuruluşunun üzerinden 8 ay geçmemişti ki Muammer Aksoy hocamızı hain bir saldırıyla katlettiler. Bu cinayet ile Türkiye yeniden karanlık suikastlar dönemine girdi. Muammer Aksoy'un katillerinin katledilmesiyle başlayan ve bu dönemde Uğur Mumcu, Bahriye Uçuk, Çetin Emeç, Turan Dursun, Eşref Bitlis gibi pek çok aydınlarımız canlarını verirken aynı dönemde Sivas katliamı, Başbağlar katliamı gibi kitlesel cinayetler de yaşandı.